Merhaba arkadaşlar. Bugün patatesli poğaça yapacağım. Malzemelerim: 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurta, birinin yumurtanın sarısını üzeri için kullanacağım. 2 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tane kabartma tozu, 125 gram margarin, 3,5 su bardağı un. İç harcı için 4 tane orta boy patates, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber. Arkadaşlar patateslerimi küp küp doğradım. Şimdi sıcak su ilave edip bir 10-15 dakika haşlayacağım. Şimdi arkadaşlar poğaçamın hamurunu yapıyorum. Öncelikle sıvıları birbirine karıştıracağım. Daha sonra şekeriyle tuzu ilave ediyorum. Sonra margarin. Arkadaşlar ben margarin kullandım. Siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Şimdi kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum. Biraz unumu aldıktan sonra bir paket kabartma tozumu da ilave ediyorum. Arkadaşlar ben 3,5 su bardağı un demiştim ama 4 su bardağı un kullandım. Hamur böyle yumuşak bir hamur olacak. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, patateslerim haşlandı. Onları püre haline getirdim. Şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Şimdi bir güzel karıştırıyorum bunu. Hamurlarımı beze halinde getirdim. Şimdi arkadaşlar bu şekil açıyorum. Bir yemek kaşığı patates harcından koyuyorum. Bu şekil. Bu şekil kapatıyorum. Siz yuvarlak da yapabilirsiniz. Böyle benim gibi şu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekil pastane usulü de yapabilirsiniz. Şimdi yağlı kağıdın üzerine koyuyorum. Arkadaşlar bir tane yumurtanın sarısını ayırmıştım. Bir yemek kaşığı süt koydum. O sütle böyle onu bir açacağım. Şimdi poğaçalarıma süreceğim. Bu şekilde her tarafına gelebilecek şekilde sürüyorum.
Arkadaşlar çatalla böyle geçeceğim. Pastane usulü yapıyorum ya. Şimdi üzerine bu şekil susam serpiştiriyorum. Önceden ısıttığım 180 derece fırınıma atıyorum poğaçalarımı. Yaklaşık 25-30 dakika sonra pişecek. Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti. Poğaçalarım 25 dakikada pişti. Evet arkadaşlar, patatesli poğaçam pişti. Gördüğünüz gibi yumuşacık. İçini açıyorum bu şekilde. Patatesli poğaçamın son hali böyle. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeninizi unutmayın. Hoşça kalın.